Değerli arkadaşlar, bu örneğimizde çıkık kutuplu bir senkron motor ele alacağız. Soruyu görelim. Örneğimizi Guru'nun kitabından aldık bu arada. Bu bilgiyi de verelim. Sorumuz şöyle arkadaşlar. 480 volt 3 fazlı yıldız bağlı çıkık kutuplu bir senkron motor tam kapasitede çalışmakta. %100 tam moment üretmekte ve 50 amper akım çekmektedir. Güç katsayısı kosinüs fi eşittir 1'dir. Yani akım 50 amper, açısı da yok kosinüs fi 1 olduğu için. D ve Q ekseni reaktansları sırasıyla 3.5 ohm bölü faz ve 2.5 ohm bölü faz olarak biliniyor. Burada endüvi sargı direnci ihmal edilmemiş ve faz başına 0.5 ohm olarak veriliyor. Soruda uyarma gerilimini ve üretilen gücü hesaplayınız şeklinde bir bilgi isteniyor. Uyarma gerilimi derken EA gerilimini hesaplamamız gerekiyor. Üretilen gücü de PD olarak ister EA cinsinden ister VA cinsinden hesaplamamız mümkün. Arkadaşlar tabii ki bir senkron motor, 3 fazlı bir senkron motor. Burada çözüme giderken tek faz vektör diyagramını veya tek faz eşdeğer devresini bir defa görmemiz gerekiyor. İster vektör diyagram ister eşdeğer devre. Ben genelde eşdeğer devreyi daha çok hafızamdan önüme getirip çözmeyi tercih ediyorum. Burada eşdeğer devreyi sağ tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. EA üssünü burada tabii elde ediyoruz. Daha sonra EA'yı elde edebiliriz. Veya isterseniz direkt bir sonraki slayttaki devreyi kullanarak çözüme gitmemiz mümkün. Ama EA üssünü ben üretilen güç hesabında kullanacağım için EA üssünü de bir ara değer olarak hesaplamak istiyorum diyebilirim. Arkadaşlar faz gerilimine ihtiyacım var. Çünkü tek faz eşdeğer devreyi kullanıyorum. 480 volt benim hat gerilimim. Soruda verilen bilgi hat gerilimidir. Burada faz gerilimini bulmam lazım. Yıldız bağlı olduğu için doğrudan ne yapıyorum? Kök 3'e bölüyorum hat gerilimini. 277.128 volt benim VA besleme gerilimim aslında. Bir faz besleme gerilimi 277.128 volt. Akım 50 amper verilmiş. Güç katsayısı 1 olduğu için arkadaşlar açının olmadığını, daha doğrusu faz farkının olmadığını, 0 derece olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Akımı biliyorum, gerilimi biliyorum, RA'yı biliyorum, XQ'yu biliyorum arkadaşlar. Buradan EA üssünü elde etmek için VA eksi IA çarpı RA artı JXQ veya IA'yı dağıtabiliriz burada. IA RA eksi JIA XQ burada yazıldığında 277.128 açısı 0 eksi 50 çarpı 0.5 50 amper çarpı RA eksi nedir? JIA, bakın JIA yani 50 çarpı 2.5. Burada 50 amper tabii ki aslında hat akımıdır arkadaşlar. Bakın soruda verilen 50 amper hat akımıdır ama yıldız bağlı olduğu için doğrudan faz akımı olarak düşünüyorum. Ele alıyorum ve denklemde 50 amperi yerine koydum. 2.5 benim XQ değerim. Bakın aslında şuradaki J XQ'nundur. J'yi ben başa aldım. Değişen bir şey yok. J 50 çarpı 2.5 veya 50 çarpı J 2.5 veya 50 çarpı 2.5 açısı 90 şeklinde yazdığınızda EA üssünü 281.413 açısı da eksi 26.37 olacak şekilde hesaplıyoruz. Buradan güç açısını bulmuş olduk. Bakın EA üssünden EA'yı elde etmek için bu devreyi kullanacağız. Aslında bizim devremiz bu. EA'yı elde etmek için kullandığımız devre bu. Bunun için arkadaşlar bakın bir ID akımına ihtiyaç var. Yani şuradan IA akımı geçmiyor. Bakın bunu zaten bir gerilim kaynağı gibi gösterdim. Çünkü buradan geçen akım IA değil. Bu kaynak gerilimini oluşturan akım IA değil, ID akımı. Dolayısıyla ID akımını belirlemem lazım. Arkadaşlar ID akımını daha önceki konularda, konu anlatımlarımızda vermiştik. Bakın buradaki ID akımını hesaplamam lazım. ID akımını hesaplarken şöyle yapıyorduk. IA çarpı sinüs parantez içinde rho artı teta parantezi kapattık. Açı da 90 eksi rho şeklindeydi. Burada teta olmadığı için, çünkü faz farkı yok, direkt parantez içine güç açısını koyuyorum. Arkadaşlar buradan güç açısını çıkarıyorum ve sonuç 22.208'e 63.63 derece ve 22.2 amper buldum. EA'yı hesaplarken arkadaşlar bakın ID'yi burada kullanıyorum. ID 22.208. Değil mi? Bir de J var şurada, dikkat edin. O yüzden buraya J'yi aldım. Açıyı yazdım. XD eksi XQ. Burası nedir? EA üssü. Değil mi? EA üssünü biraz önce hesaplamıştık. Buradan EA gerilimini 303.621 volt olarak hesaplıyorum.
EA benim endüklenen gerilim değerim. Faz cinsinden tabii ki bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bu faz cinsinden değeridir. 303.621 faz değeridir. Fakat burada 3 fazlı bir senkron motor var. Bakın 200 kaç volttu VA? VA kaçtı? 277.128 volt 303.621 volta kadar yükseldi. Hat cinsinden bunu yazarsam kök 3 ile çarpmam lazım. 525.89 volt açısı değişmiyor arkadaşlar. EA gerilimini hat cinsinden bu şekilde yazmış olduk. Peki motorun ürettiği gücü ben bulurken ne yapıyordum? Motorun ürettiği güç eşittir PD 3 çarpı EA üssü çarpı IA'nın eşleniği ve bunun reel bileşeni arkadaşlar. Çünkü aktif gücü arıyorum. Gerilim ve akımı çarparken aslında görünür gücü buluruz. Açı koyarsanız aktif veya reaktif güçtür. Aktif güç için reel bileşendir ki bu kosinüslü bileşen demektir. Sanal bileşen ise reaktif güçtür. Burada üretilen gücü aktif güç cinsinden biz değerlendiriyoruz. Dolayısıyla reel bileşen lazım. Burada EA'yı biliyorum. IA'yı biliyorum ki IA'nın eşleniğini alamam. Çünkü IA zaten aktif bir akım. Açısı yok. Açısı sıfır. Gerilimle aynı fazda. Dolayısıyla 50 ile direkt çarpıyoruz arkadaşlar. Bakın burada şunu yaptık. 3 çarpı 281.413 çarpı 50 çarpı kosinüs 26.37. Buradan 37.82 kW elde ettik. Veya ben besleme gerilimi cinsinden bunu yaparsam VA kullanıyorum bakın burada. Ama bu durumda ben bakır kaybını çıkarmam lazım arkadaşlar. O da nedir? 50'nin karesi çarpı 0.5 IA kare çarpı RA'yı çıkarmam lazım. Bu durumda yine 37.82 kW bulurum. Tabi burada VA'nın bir açısı olmadığını da ifade etmek gerekiyor.